Libya'daki kirli ittifak bizleri daha da güçlü yapıyor. Çünkü tek başımıza mücadele veriyoruz. İngiliz Daily Telegraph'ın haberine göre Hafter'in Türk gemilerine karşı kullanacak saldırı helikopterlerini kullanmaları için adam başı yüz elli bin dolara kiraladığı beş eski İngiliz askeri bölgeden kaçtı. İngiliz askerlerinin de diğer paralı askerler gibi Malta'ya kaçtığı öğrenildi. Libya'da herkes Türkiye'ye karşı birleşmiş durumda. Türkiye'nin yanında duran kimse yok. Bunun abartı olduğunu düşünenler, yalan olduğuna inananlar varsa videodan hemen çıkabilirler. Anlatacaklarımı iftira atarak yalanlayacağınız yere Google gibi basit bir arama motoruyla araştırabilirsiniz. Libya'da yaşanan her önemli gelişmeyi aktarmaya çalışıyorum. Fakat çok konuşulmayan ama önemi yüksek haberler de geliyor. Libya'da Türk gemilerine helikopterle saldıracak paralı askerlerle ilgili yeni ayrıntılar çıktı. İngiliz basınına göre sabotaj timindeki beş kraliyet askerine toplamda yedi yüz elli bin dolar ödendi. dört gün sonra başarısızlıkla sonuçlanan Opus projesinde görevli İngiliz askerler botlarla kaçtıkları Malta'da gözaltına alındı. Ancak bir süre sonra serbest bırakıldı. Türk gemilerine karşı kullanılacak saldırı helikopterlerini kullanmak için kiralanan paralı askerlerin operasyonun komediye dönüşmesinin ardından Malta'ya kaçışıyla ilgili yeni ayrıntılar ortaya çıkmaya başladı. Libya'dan kaçarak Malta'ya giden yirmi paralı asker arasında adam başı yüz elli bin dolar teklif edilen beş eski İngiliz askerinde yer aldığı iddia edildi. İngiliz Daily Telegraph gazetesinin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Libya Yaptırım Komitesi tarafından hazırlanan gizli rapora dayandırdığı haberine göre, Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter tarafından kiralanan paralı askerler arasında Kraliyet Deniz Piyadeleri ve Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde görev yapmış beş eski asker de yer aldı. Türk gemilerine karşı kullanılacak saldırı helikopterlerini kullanmaları için adam başı yüz elli bin dolar karşılığı kiralanan paralı askerler, operasyonun komediye dönüşmesinin ardından Malta'ya kaçtı. Askerlerle Hafter'in temin edilen helikopterlerin kalitesi konusunda anlaşamadığı öne sürüldü. İngiliz askerlerin geçen Haziran'da Libya'ya giden yirmi paralı asker arasında yer aldığı belirtildi. Operasyonun başını Güney Afrika Hava Kuvvetleri'nde ve İngiliz ordusunda görev yapmış Steven Lodge adlı eski bir subayın çektiği belirtildi. Güney Afrika merkezli havacılık şirketi Umbra Aviation'ın yöneticisi olduğu belirtilen Lodge'un hala İskoçya'da yaşadığı bilgisi de haberde yer aldı. Umbra Aviation'ın Güney Afrika'dan gelen saldırı helikopterlerini Hafter'e Mozambik üstünden ilettiği aktarılan haberde, Lodge'un ise gazetenin kendisine yönelttiği soruya verdiği cevapta Birleşmiş Milletler raporundaki bilgilerin bütünüyle yanlış olduğunu iddia ettiğini aktardı. Operasyonda Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde yirmi altı yıl görev yapmış Andy Furness isimli eski bir askerin de yer aldığı kaydedilen haberde, bu kişinin de hala Amber Tiger adlı Cheltenham merkezli bir havacılık şirketinin yöneticiliğini sürdürdüğü bilgisine yer verildi. Hava Kuvvetleri'nden iki bin on bir yılında ayrılan Furness'ın Libya operasyonu ile ilgili soruları yanıtlamayı reddettiği vurgulandı. Opus projesi adı altında yürütülen operasyonun yirmi paralı askerin Libya'ya varmasından dört gün sonra başarısızlıkla sonuçlandığı, tamamının helikopteri de arkalarında bırakarak zodyaklarla Malta'ya kaçmak zorunda kaldığı kaydedildi. Malta'ya iki Haziran'da ulaşan askerin burada gözaltına alındığı ancak daha sonra serbest bırakıldığı belirtildi. Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı güçlerin ilerleyişi devam ediyor. Ulusal Mutabakat Hükümeti Askeri Birlikleri Resmi Sözcüsü Yarbay Muhammed Kununu, Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin başkent Trablus'un güneyindeki Trablus Havalimanı çerçevesinde stratejik noktaları kontrol altına aldığını duyurdu. Kanunu, darbeci Hafter'e bağlı milislerin bölgeden temizlendiğini aktardı. Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri Kazirma bölgesinin büyük bölümünde kontrolü sağlarken Trablus'un güneyindeki Kasbin Gaşir bölgesine de saldırı başlattı. Rusya, Suriye'de Beşar Esad rejimi kontrolündeki başkent Şam'da yaşayan yüz elli kişiyi para karşılığında savaşmaları için Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri darbeci Hafter'in saflarına gönderdi. Mahalli kaynaklardan edinilen bilgiye göre Suriye'de Esed rejimine destek veren Rusya, Libya'da Hafter saflarına da Suriye'den yeni paralı savaşçılarla güçlendirmeye devam ediyor. Rusya, başkent Şam'ın Zakiye ve Kisve bölgelerinden rejimle işbirliği yapan kişiler aracılığıyla anlaştığı yüz elli Suriyeliyi aylık bin bin beş yüzer dolar karşılığında savaşmaları için Libya'ya gönderdi. Rejim yanlısı paralı savaşçılar Hafter safına katılmadan önce Rusya'nın Lazkiye'deki Himeymin askeri havalimanına götürüldü. Rusya yaklaşık on gün önce Suriye'nin orta kesimlerindeki Humus ilinden altı yüz, Mayıs başlarındaysa Suriye'nin farklı bölgelerinden birkaç yüz paralı asker savaşçıyı Libya'ya göndermişti. Libya'da hesapları olanlar artık bir şeyi çok iyi biliyorlar. Türkiye'siz hiçbir adım atamayacaklar. Opus projesini daha iyi anlamak için bir yazar görüşünden yararlanarak Cem Küçük'ün yazısıyla devam edelim. Geçtiğimiz günlerde Alman Deutsche Welle'de bir haber yayımlandı. Birleşmiş Milletler'in seksen sayfalık gizli bir raporuna dayandırılarak kaleme alınan haberde, iki bin on dokuz yılında Türkiye'nin Libya'ya yönelik sevkiyatlarını engellemek için sekiz ülkeden katılımla özel bir tim oluşturulduğu ortaya çıktı. Opus projesi denen Türkiye karşıtı operasyon grubunda Amerika, Malta, İngiltere, Fransa ve diğer bazı ülke vatandaşları da bulunuyor.
Raporda ilginç detaylar mevcut. Görevlendirilen korsan timlerin Libya'ya bilimsel araştırmacı kimliği adı altında sokulduğu belirtiliyor. Timlerin görev tanımı ise çok ilginç. Düşman nakliye gemilerine çıkarak arama yapmak. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni düşman olarak tanımlamışlar. Libya'daki Türk düşmanı organizasyonun faaliyetleri bununla da bitmiyor. Birleşik Arap Emirlikleri merkezli yürütülen gizli operasyonda iki bin on dokuz yılının Haziran ayında Güney Afrika'da altı askeri helikopter alındığı ve bunların Libya'ya Bingazi hükümetinin bulunduğu alana nakledildiği bilgisi var. Ayrıca Malta'da Opus Capital Asset isimli şirket günlüğü beş bin avrodan iki askeri şişme bot kiralayıp makineli tüfeklerle silahlandırıldı. Tüm bunların tek bir hedefi vardı: Türk nakliye gemilerine saldırmak. yirmi birinci yüzyılda ne korsanlık ama. İlginç bir detay. Tüm bu hazırlıklara rağmen proje iki Temmuz iki bin on dokuz günü sona erdirilmiş. Korsan timleri aynı gece botlara binerek saatler süren gece yolculuğunun ardından Malta'ya ulaşmışlar. Opus projesi, Türkiye'nin Libya'daki dengeleri nasıl alt üst ettiğinin önemli bir kanıtı. Akdeniz'in hiçbir bölgesinde Türkiye olmadan oyun kurulamayacağı, denge oluşturulamayacağı böylece ortaya çıkmış oldu. Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti ile imzaladığımız anlaşmayla ulusal çıkarlarımız için çok önemli bir adım attık. Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerine askeri danışmanlık vererek sahadaki tüm durumu lehimize çevirdik. Hafter'in derme çatma paralı askerleri tüm cephelerde yenilgiye uğramaya başladı. Türkiye'nin binlerce yıllık askeri geleneği, devlet aklının hesapçılığıyla birleşen Libya, Türkiye için kendisini hatırlatma, düşmanlarını korkutma, dostlarına güven verme alanı haline geldi. Türkiye'yi Akdeniz'in küçük bir bölümünü hapsetmeye çalışan uluslararası oyunu paramparça edercesine bozduk. Bunun üzerine karşımızdaki geniş ittifak şer dolu zihnini işletmeye, kumpaslar kurmaya, oyunlar uydurmaya başladı. Opus projesi de bunlardan biridir. Ancak ne yaparlarsa yapsınlar, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, MİT Başkanlığımızın kahraman personeli, kurmay zekasıyla ve savaşçı donanımıyla Libya'daki tüm oyunları bozmaya devam edecektir. Şunu kimse unutmasın. Türkiye olmadan Orta Doğu'da, Akdeniz'de, Kafkaslar'da, Balkanlar'da, hatta Libya'da oyun kurmak, strateji yürütmek mümkün değildir. Herkes planını buna göre yaparsa iyi olur. Videoyu bitirmeden önce Türkiye'nin Libya'daki önemli bir hamlesinden bahsedeceğim. Ankara'nın Faiz Es-Seraç başkanlığındaki Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı milislerin kontrol ettiği El Vatiye hava üssünde F on altı uçaklarını ve insansız hava araçlarını konuşlandırmaya hazırlandığı Trablus kulislerinde ifade ediliyor. İtalya, Amerika ve NATO'nun da Türkiye'nin bu tavrına destek verdiğini söyleyenler aynı kaynaklar. Bu kaynaklar, Türkiye'nin Libya'ya halk savunma sistemi ve radar sistemi gönderdiğini de söyledi. Kaynaklar, Halife Hafter liderliğindeki Libya Ulusal Ordusu'nu destekleyen Rusya'nın Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin yanında yer alan Türkiye ile karşı karşıya geleceğini söyledi.
Aynı şekilde Libya Ulusal Ordusu Kuvvetleri Komutanlarından Sakr el-Ceruşi tarafından birkaç gün önce yayınlanan ve Türkiye'nin Libya'daki hedef ve çıkarlarını hedef alan açıklamalarının bunun bir göstergesi olduğu aktarıldı. Habertürk gazetesinin aynı kaynaklardan aktardığına göre Hafter'in müttefikleri Libya'daki iç savaşı yeni bir şekilde tırmandırmaya çalışıyor. Gazete ayrıca Rusya'nın Hafter'in tüm ülkeyi kontrol etmesi fikrinden vazgeçtiğini de yazdı. Aynı şekilde sahadaki gelişmelerle birlikte diğer aktörlerin de iç savaşı yeni bir şekilde tırmandırmaya çalıştığı ve Hafter'e silah desteğini sürdürdüğü belirtildi. Gazete, Ceruşi'nin ifadelerinin Libya'daki savaşın gelecek aşamada tırmanabileceğini gösterdiğine dikkati çekerek, komutanın Fransa, İngiltere, Amerika ve diğer NATO ülkeleri tarafından iki bin on bir yılında gerçekleştirilen saldırıları unutmuş olabileceğini ve Rusların onlara verdiği sınırlı desteği okuyamadığını belirtti. Gazetenin kaynaklardan aktardığı habere göre Ankara'ya hakim olan inanç, Libya'ya Wagner aracılığıyla paralı asker gönderen Rusya'nın Suriye krizinden kaynaklanan yüksek maliyet nedeniyle Türkiye üstünden NATO ile bir krizi alevlendirmeyeceği yönünde. Haberde Rusya'nın ülkenin doğusundaki bölgelerde Hafter'le petrol çıkarma ruhsatı almasının bölgede kalmayı hedeflediğini gösterdiğine dikkati çekildi. Aynı şekilde Rusya'nın ülkenin batısına doğru bir kaymayı teşvik etmek yerine Hafter'in mevcut durumunu koruyan bir konumda kalacağı ve bu nedenle ülkeyi bölmek için çaba sarf edeceği belirtildi. Gazete, Rusya'nın Türkiye ile doğrudan karşı karşıya gelmekten kaçınacak olmasına rağmen uçakların Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Türkiye'nin desteğiyle elde ettiği askeri başarıları ortadan kaldırmaya çalışacağını söyledi. Kaynaklar, Rus olmayan pilotların Rusya'nın Libya'ya gönderdiği uçakları kullanmasının durumu daha da karmaşık hale getireceğini vurguladı. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.